Bowling'de topa serbest bir swing'de, swing demek topun buradan başlayıp arkaya doğru hareketi ve sonrasında öne doğru gelirken bileğin açılıp kapanmasıyla verilen bir harekettir. Bu şekilde yuvarladığınız zaman topu siz kendi yarattığınız aksta yuvarlarsınız. Top yağdan çıktıktan sonra ve yağda giderken kendi aksına, kendi ağırlık merkezine doğru dönmeye çalıştığı zaman yağsız zeminden çıktığı anda bu ivmeyle tutunmaya başlar ve kendi eksenine hızla dönerek cebe, yani 1 ve 2 numaralı pinin olduğu yere sert bir şekilde girer. Bu modern bowlingde kullandığımız sistemdir. Klasik bowlingde hala Amerika'da birçok ünlü oyuncunun da oynadığı sistemde el gelirken gelir, aynı swing hareketiyle burada şu şekilde yana döner. Yani buna ütü tutuşu da diyorlar. Sanki ütü sallıyormuş gibi. Gelir ve yana döner. Topa bu şekilde de falso verilebilir.